Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişinin şu anda sana karşı en gerçek duygusu ve düşüncesi nedir diyeceğiz. Bakalım şu anda size karşı kişi ne hissediyor? Aklınızdaki ve kalbinizdeki o insan ne hissediyor? Umarım güzel ve size faydalı olan bir açılım olur. Tabii ki kanalıma yeni gelen, beni ilk kez gören arkadaşlarım, sizler de abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Şimdiden de sizlere teşekkür ediyorum gereken hassasiyeti gösterdiğiniz için. Ve hiç vakit kaybetmeden hemen bugünkü olumlamamızla açılıma başlamış olalım. Bakalım bugün beni dinleyen değerli arkadaşım, senin için hangi olumlama geldi? Şöyle söylüyor. Hayrıma olacak niyet ve kısmet enerjisine kodlanıyor ve uyumlanıyorum. En yüksek frekans ve etki için bu gece bugün konuyu mühürledim dedi arkadaşlar. Ee, bu şekilde bir olumlama geldi. Bu olumlamaları tabii ki gün içinde sıkça tekrarlayabilirsiniz. Olumlu katkıları olacaktır. Ee, ve yine kodlamak isteyen arkadaşlar, kalıcı olmasını isteyen arkadaşlar yorumlar bölümüne de yazabilirler. Peki aklınızdaki kişi size neler söylemek istiyor? Birkaç tane cümle alalım. Bakalım ne söylemek istiyor? Heh. Her şey dediğimiz gibi olacak. Yıldızlar gökyüzünün, sen benim dedi. Son zamanlarda seni çok özlüyorum. Duygularımdan emin değilim. Ve her şeyi düzelteceğim. Benim hala umudum bitmedi dedi arkadaşlar. Evet, bunlar da kişinin size karşı cümleleriydi. Şimdi gelelim bakalım bu kişinin ruh hali nasıl? Aklınızdaki kişi şu anda kendini nasıl hissediyor? Genel durumlara bir bakalım. Enerjilere bir bakalım. Evet, bazı konularda bir çıkış yolu bulmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet. Bu sizinle ilgili olabilir. İşte sizinle anlaşma. Ee, hani anlaşmaya gönlü olmak deriz ya arkadaşlar. Belki böyle bir niyete gelmiş olabilir sizinle ilgili. Ama tabii kendi güncelinden bahsediyoruz. Güncel olarak da e, böyle anlaşamadığı insanlarla uyuma gelmek, e, bir umut ışığı görmek, e, bir şeyleri hal yoluna sokmak. Bak bunlarla ilgili bir niyeti var gibi gözüküyor kişinin. Yani umutsuz değilim, uyumlanmaya çalışıyorum ve aynı zamanda da hayatımda bir arayış içindeyim diyor aklınızdaki kişi. Bu arayış Kendini bulmak olabilir. Kendi içinde bir şeyleri bulmak, aramak olabilir. Bu arayış burada verdiği e, e, netlikte, yani spesifik olarak şunu verdi arkadaşlar. Başarısız olduğu bazı konularla ilgili bir arayışı var bu kişinin. İşte ikili ilişkilerde tutunamıyorsa mesela, başarılı olamıyorsa buradaki sorunu bulmaya çalışıyor olabilir. İşle ilgili konularda yine düzen oturtamıyorsa, başarısız oluyorsa birazcık bunların üzerine gidiyor. Belki de bunların hani arayışı içinde olabilir. Ee, ama mutlak surette bir zafer kazanmak istiyorum. Artık hem ikili ilişkilerde hem de iş ve kariyer konularında e, arayışlarımın bitmesini, bir başarı ve zafer kazanmak istiyorum. Başkaları nasıl yapıyorsa ben de e, bu konularda başarılı olmak istiyorum. Artık onlara bakmak istemiyorum. Hani uzaktan onlara bakıp da imrenmek istemiyorum dediği bir durumu söz konusu. E, bunun dışında birazcık böyle tarafsızlık enerjileri içerisinde, e, işte aile içinde tarafsızlığını korumak istiyor olabilir. Arkadaşlar arasında tarafsız kalıp dengeleri kurmak istiyor olabilir. Belki de önceden bu kadar tarafsız değildi. Belki önceden sürekli kendi görüş ve fikriyle e, olaylara müdahil oluyordu. Ya da sürekli öznel bir bakış açısıyla bakıyordu. Ama burada gördüğümüz kadarıyla biraz böyle objektif davranmak, tarafsız davranmak e, kişi için önemli gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve e, bu kişi bir bütünlük istiyor hayatında. Artık bir tamamlanma istiyor. E, bu tamamlanma büyük ölçüde kariyer konularını veriyor. E, iyi bir işte çalışmak, iyi bir kariyer yapmak ve bu şekilde tanınmak. Yani insanların gözünde disiplinli, iyi çalışan, e, tuttuğunu koparan, gerçekten iyi bir güce, işe, kariyere sahip biri olarak gözükmek kişi için önemli gibi gözüküyor. Ee, ve şu anda kişinin gündeminde cinsellik de var arkadaşlar. Burada verdi. Ee, yani bu anlamda kendime vakit ayıramıyorum ya da bu anlamda istediğim ölçüde arzu ettiğim bir e, durumun içinde değilim ama bu benim için büyük bir ihtiyaç. Bu şekilde bir mola vermek istiyorum diyor. Bu şekilde bir e, durum yaşamak istiyor sizinle arkadaşlar. E, buna ihtiyacı olduğunu söylüyor. Yani işte çok çalışan ya da işte çok bir araya gelemeyen iki çiftseniz burada e, sizinle olmak istediğini, bir araya gelmek istediğinizi istediğini söylüyor arkadaşlar. E, ve aklınızdaki kişi biraz böyle olaylara sabit bakan, işte tek bir bakış açısıyla bakan biri ise biraz daha farklı bir bakış açısı geliştirmenin kendisi için önemli olduğunu düşünüyor. Özellikle yalnız kaldığı anlarda, ki yalnız kalmayı seven biri, bolca dua eden biri, yalnızlık onun için negatif bir durum değil. İşte böyle yalnız kaldığı anlarda aslında hangi konularda çok negatif olduğunu, hangi alanlarda kendi sığ bakış açısından çıkamadığını biraz yorumluyor. Ve kendisini geliştirmenin, değiştirmenin, hayatta pek çok farklı olasılığın ve bakış açısının mümkün olduğunu anladığı bir noktaya geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla biraz böyle katı prensipleri olan, işte şu kural dışına çıkmam ya da şöyle şöyle olmalı diyen, çok direten biri ise birazcık esnek enerjilere gelmenin onun için daha iyi olacağını, psikolojik açıdan rahatlamasına sebep olacağını anlamış gibi gözüküyor. Ve arkadaşlar aklınızdaki kişi anlık enerjilerde aslında hayatta e, sevmenin, sevilmenin çok güzel olduğunu, e, fakat hiçbir zaman tam olarak sevilmediğini düşünüyor. Yani bu aklınızdaki kişinin bir tarafı hep yarım kalmış. Belki aileden yeterince sevgi görmemiş, belki daha önce sevdiği, bağlandığı insanlar tarafından yarıda bırakılmış, aldatılmış olabilir. Burada bir yarım kalmışlık ve bunun verdiği bir öfke duygusu söz konusu. Yani dolayısıyla aklınızdaki kişi belki de duygularını özgürce yaşamaktan korkan, sevgisini e, belli etmeyen ya da sevgi duymayacağım artık, bu duyguya karşı ben öfkeliyim, nasıl olsa yarı yolda bırakılıyorum, nasıl olsa sevdiğim kadar sevilmiyorum mantığıyla bir öfke ve agresyon geliştirmiş bir kişi olabilir. Şu anda anlık enerjilerde bu var. Yani yeterince sevilmiyorum, yeterince değer görmüyorum ee, ve bundan sonrası için e, beni seven ve bana değer veren kişilerle olacağım. E, arayışım bu yönde. Bunun dışında hiçbir kimse benim hayatımda var olamaz şeklinde de düşünüyor olabilir. Peki anlık enerjilere bir bakalım. Sizinle ilgili neler var kişinin gündeminde? Duygularında neler var? İki tane geldi. Peki alalım. Şuradan alalım. Evet, şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin anlık duygularına bakıyoruz şu anda. Anlık enerjilere bakıyoruz. Ee, bu kişi biraz böyle aranızda karanlıkların yaşandığını söylüyor. Belli bir dönem e, bir karanlıkta kalma durumu olmuş. Ee, burada bir kısmı için e, şöyle iki tane senaryo var aslında. Bunlardan birincisinde Ee, bir kısmınız arkadaşlar insanların tesiri etkisinde, tesiri altında kalarak birbirinizden uzaklaşmış olabilirsiniz. Ya da birbirinize sınır çizmiş olabilirsiniz. İşte başkaları ne der? Ya da işte aile ne der? Aile baskısı olabilir, çevre baskısı olabilir. Burada bir uzaklaşma ya da arka dönme durumu olmuş gibi gözüküyor. Fakat diyor ki ne kadar uzaklaşırsam uzaklaşayım, ne kadar arkamı dönmüş olursam olayım ya da başkalarının sözlerini takıyormuş gibi gözüksem de aklım sende diyor. Şimdi burada uzaklaşmasına rağmen, sınır çekmesine rağmen aklı sizde takılı kalan bir kişi söz konusu. Bakın resimde de görüldüğü üzere arkasını dönmüş ve bakıyor. Yani gözüm arkada kaldı diyor. Diğer bir senaryoya göre de arkadaşlar e, aklınızdaki e, kişiyle aranızdaki eril ve dişil dengesi bozulduğu için arada bir uzaklaşma, bir yabancılaşma, bir arkasını dönme durumu olmuş olabilir. Dolayısıyla kişi anlık enerjilerde diyor ki insanları da bir tarafa bırakalım. Aramızda bozulan uyumsuzluğu da bir tarafa bırakalım. Yani artık bunu düzenlemeye gidelim. Eşitlenelim, dengeye gelelim. Ben seninle eril ve dişil denge uyumunu yakalamak istiyorum. Ve adeta karanlığın ardından doğan güneş gibi ilişkimizin doğmasını istiyorum. Çünkü senden tam anlamıyla uzaklaşmadım. Sadece arkamı döndüm. Belki bu bir soğukluktu, belki mesafeydi, belki bir tepkiydi ama artık e, senle olmak istiyorum. İnsanların dediği de umurumda değil, ailenin verdiği tepki de umurumda değil. Benim için önemli olan seninle dengeye gelmek. Evet, farkındayım. Bir eril enerji olarak üzerime düşenleri yapamadım. Ya da bir dişil enerji olarak üzerime düşenleri yapamadım. Ama artık ben bir dengeye gelmek, üzerime düşen şeyler neyse bunları yapmak ve bu ilişkiyi karanlıktan aydınlığa çıkarmak istiyorum diyor arkadaşlar. Yani böyle bir tavra gelmiş aklınızdaki kişi, bir kısmınız için dengeleme, bir kısmınız için de diğer insanları umursamadığı bir yaklaşımla gelmek istediğini, çünkü aklının sizde takılı kaldığını, belki de bir şeylerin yarım kaldığını ve bu yarım kalan durumların devamını istediğini bizlere söylüyor. Ve bunun dışında da şu anda bu kişi arkadaşlar sezgileriyle aslında pek çok durumu hissettiğini, aranızda sezgisel bir bağ olduğunu düşünüyor ve diyor ki belki de sana arkamı döndüğüm için benden nefret ediyorsun. Belki başka insanları bu işin içine karıştırdığım için, onların fikirleriyle hareket ettiğim için e, nefret ediyorsun. E, ama bil ki ben sendeki nefreti e, olumluya dönüştüreceğim. Ben sendeki nefreti duygusal paylaşımlarımızı arttırarak, sana romantik anlar, romantik dakikalar sunarak, E, yoğun aşkımla ve tutkumla bir şeyleri unutturacağım diyor. Çünkü aklınızdaki kişinin arkadaşlar size karşı yoğun bir aşkı, tutkusu var. Duygularla hareket etmek istediğini, artık mantıkla değil e, daha çok duygusal paylaşımlarla size gelmek istediğini ve sizinle anı biriktirmek istediğini söylüyor arkadaşlar. Dolayısıyla siz bu kişiye bir nefret halindeyseniz, artık olmaz, düşmanlık var aramızda, İstemiyorum, nefret ediyorum diyorsanız da kişi bir şekilde sizin gönlünüzü e, almak istediğini söylüyor. Ve bunun dışında da sizinle ilgili arkadaşlar sizden uzak olduğu dönemlerde e, aslında pek çok korkusuyla yüzleştiğini, bu korkulardan birinin de yalnızlık olduğunu söylüyor. E, sen yanımda olmadığında gerçekten çok büyük bir yalnızlık hissediyorum. E, olaylarla tek başıma mücadele edemiyorum ki kaldı ki hayatımda aslında beni derinden sarsan, hem madden hem manen etkileyen bazı olaylar oldu. Bir takım fırtınalardan geçtim. E, ve ben artık yalnız kalmak istemiyorum diyor arkadaşlar. Ve e, aklınızdaki kişinin gerçekten bilinçaltında korkuları yoğun olan biri, uykusuz geceleri e, olabilir, endişeler olabilir. Özellikle de belirsiz kalan durumlar, bilinmeyenin yarattığı kaygı bu insan için çok kötü bir durum. Dolayısıyla kişi e, bu durumdan kurtulmak ve en önemlisi de yalnızlığından kurtulmak istiyor. Ve diyor ki sen benim yalnızlığımın ilacısın, bana en iyi gelen insansın. Dolayısıyla ben senle olmak istiyorum diyor. Ve bilinçaltındaki korkulardan da sıyrılmak istiyor aynı zamanda. Bu sizinle ilgili korkular olabilir, kendi günceliyle alakalı e, endişeler ve kaygılar olabilir. E, bu şekilde bunlardan kurtularak net bir halde e, belirsiz kalan durumları da belirli hale, net hale getirdiğiniz bir süreç istediğini söylüyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada kaygıyı verdi. Aklınızdaki kişi e, sizinle ilgili kaygıları olan biri, evet bilinçaltında kaygı ve korkuları olan biri. E, fakat diyor ki artık çok gözyaşı döktük, artık birbirimizi çok fazla sınadık, üzüntü ve keder dolu bir dönem yaşadık. Evet senin kalbini kırdım, sen benim kalbimi kırdın, mutsuz olduk. İşte bu saatten sonra artık mutluluk istiyorum diyor. Bu saatten sonra gözyaşı, kaygı, korku bunları bitirmek istiyorum ve daha olumlu, daha pozitif bir ilişki istiyorum diyor. Artık gözyaşı olmasın, artık mutsuzluk olmasın. Senle güzel ve refah dolu, istikrar dolu bir döneme girelim. Ee, bunu çok istiyorum diyor arkadaşlar. Ve bu enerjiyi de size vermeye hazır olduğunu, aynı şekilde sizden de karşılık görmeyi beklediğini söylüyor. Yani diyor ki karşılıklı olsun. Bir şekilde bir şeyler sadece bende kalmasın, sadece sende kalmasın. Her iki tarafında karşılıklı birbirini beslediği yoğun ve güzel duyguları birbirimize verelim. Yani bu ilişkinin keyfini, tadını çıkartalım diyor arkadaşlar. Ve e, bu kişi e, sizinle ilgili duygu ve düşüncelerde bakın ay tanrıçası olarak görmüş. Yani sizi bir o kadar ulaşılmaz görüyor, bir o kadar kendinden üstün görüyor olabilir arkadaşlar. E, bu hal, e, hareket, tavır olabilir, olgunluğunuz olabilir, bu sahip olduklarınız olabilir, kiminiz için dış güzelliğiniz olabilir. E, bu diyor belli bir süre evet bende e, bir ikileme yol açtı. Sana yaklaşıp yaklaşmama konusuyla alakalı, belki sana sahip olup olamayacağımla alakalı. E, yani burada kişi bir tereddüt yaşamış sizinle ilgili arkadaşlar. E, biraz kendini uzak görmüş, biraz arada belki mesafe koyması gerektiğini düşünmüş.
E, ya da işte bir takım engeller koymuş. Hani belki de sizin ona bakmayacağınıza, sizin onunla güzel bir yola girmeyeceğinize dair ya da onu önemsemeyeceğinize dair. E, dolayısıyla bu bilinmezlik e, kişide bir e, fırtına yaratmış e, ve şunu söylüyor, artık diyor ki bu fırtınanın geçmesini istiyorum. Senin de bana karşı duygularının net olduğunu artık biliyorum. Artık benim için ulaşılmaz değilsin çünkü duygular karşılıklı ve ben seninle köklü ve sağlam bir ilişki kurmak istiyorum diyor. Ve biraz evvel söylediğim gibi sağlıklı, istikrarlı, huzurlu bir dönem istiyorum ve temeli sağlam oluşturulmuş meseleler istiyorum diyor. Yani artık e, içi boş meseleler hakkında konuşmak, vakit kaybetmek, boşu boşuna birbirimizi hırpalamak değil. Gerçekten de sağlam zemine oturmuş köklü bir ilişki istiyorum diyor arkadaşlar. E, bunu söylüyor duygularında. E, ve e, aklınızdaki kişi arkadaşlar şu anda gerçekten sizi çok fazla düşünüyor. Burada zaten düşünen adam kartını verdi. Hem sizi düşünüyor, hem süreci düşünüyor, hem ne yapabilirim, e, neler katabilirim ilişkiye şeklinde düşünüyor. E, ve burada e, sevgi kartını da verdi zaten. E, bu sevgi arkadaşlar aslında aklınızdaki kişinin hiç beklemediği anda yakalandığı bir şey olmuş. E, bunu söylüyor. Belki de diyor ben bu duygudan kaçan biriydim. Belki bu duygunun daha önce bana yaşattığı negatiflikleri yaşamak istemediğim için kaçıyordum. Bir şeyleri görmezliğe geliyordum ama e, yakalandım ya da hiç ummadığım anda böyle bir duyguyla e, karşılaştım ve o yüzden de hani bu yakalandığım duygu, maruz kaldığım bu duygu e, ya da bu tattığım duygu şu anda bana pek çok şey düşündürüyor. E, ama düşündüğüm en önemli şeylerden biri artık karar vermekte zorlandığım durumları, yani ikilemleri rafa kaldırmak, net ve keskin bir karar almak diyor. Çünkü bu kişi uzunca bir süre kendini bir çıkmazda hissetmiş arkadaşlar. Belki kapana kısıldığını hissetti, belki bu duygunun ona zarar vereceğini düşündü. Ki önceki ilişkilerinden de negatif travmaları olan biri ise bu şekilde düşünmesi normal olabilir. O yüzden de diyor ki artık kendimi çıkmazda hissetmek istemiyorum. Bunu yapmanın yolu da net ve keskin bir kararla sana gelmek. Bu konuda niyetli arkadaşlar. Ve şu anda da belki bunun hazırlığını yapıyor olabilir. Bu konuda size açılmak istiyor olabilir. Net bir adımla gelme niyeti var gibi gözüküyor. Evet, kartlar bugün bize bunları verdi arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Rumi'den de üç tane cümle seçelim açılımın sonunda.
Evet, ilk cümlemiz Allah baldan bir ev inşa etmesi için arıya bilgi kapısını açar. Yani aslında Allah bizlere her şeyi vermiş arkadaşlar. Gerisi bize kalmış değil mi? Kalp vermiş, beyin vermiş, duygular var, düşünceler var, mantık var. Konuşma yeteneği ve iletişim var tabii ki en başta insana özgü olan. Dolayısıyla bir şeyleri halletmek isteyen insan her türlü halledebilir mesajı var aslında. Diğer bir mesaj, şimdiye sevin, kalbin yakında açılacak. Umarım hepiniz için böyle olsun değerli arkadaşlarım. Ve diğer bir mesajımızda Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir. Yani ne zaman hangi konuda dara düşsek mutlaka yanımızda olur. O yüzden dua etmeyi, inanmayı asla ve asla bırakmıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.